Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar size arkadaşlar karakterlerimi nasıl yaptığımı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın kendimi falan bir dakika değiştirmiştim de. Evet bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ben şunu bir şey yapayım, düzelteyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonra bunu alacağız. <clears throat> Arkadaşlar nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle mezanlı yapımını göstereceğim. Karakterin. Bakın böyle kaş çatacak. Şimdi arkadaşlar yani bakın şöyle. Bu da olur. Bu da olur. Bakın bence bu daha iyi. İkinci reyondaki. <clears throat> Arkadaşlar bakın kıyafetlere. Şunu şöyle şuradan alacağız. <clears throat> Renklere bakın buradan böyle ayarlayacağız arkadaşlar. Renklerimizi bakın böyle buradan ayarlıyoruz. Kolu nereden almışım? Kolu. Bak arkadaşlar kolu da bu. Sonrasında pantolonu. Pantolonu da bakın bu arkadaşlar. İkinci reyonundan. Kanat arkadaşlar bakın burada. Kanatsız da olur. Normalde arkadaşlar bakın kanatsız normalde. Şunu ise arkadaşlar şuradan <clears throat> rengi ben ayarladım. Bakın bu değil, bakın şurada çiçeklisi olacak. Bakın şurada arkadaş. Üçüncü reyonda onu da bulabilirsiniz rahatlıkla. Şu ise arkadaşlar şuradan şu iki renk olacak. Kanadı kaldırabiliriz. Göz arkadaşlar bakın şu. Bakın böyle değil. Bir dakika. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar saçına geçelim. Bu değil. Arkadaşlar ben bu karakteri şunun üstüne yaptım. Yani o yüzden arkadaşlar saçı falan. Şu arkadaşlar bakın. Kinenle yaptım.
Saç arkadaşlar her şey yani aynı bakın. Bir tek arkadaşlar saç rengini değiştirdim. Bir dakika. Aynı, geri kalan her şey aynı. Arkadaşlar şu ikisini de göstereceğim. Onları da bir dahaki bölümde dermişim ya da göstereyim. Benim bunu göstereyim bir de arkadaşlar. Bak arkadaşlar gözü bu. Bir dakika ya. Ha, gözü bakın bu arkadaşlar. Bir dakika ben şunu sileyim. Bak arkadaşlar göz bu. Şuradan arkadaşlar üçüncü bakın şu da olur. Şu da olur. Şöyle. Normalde bakın ben böyleyim normalde. Ağzımda bakın böyle normalde. Şimdi arkadaşlar bir de şapkalık bölümüne giriyoruz. Burada her şey yani bir tek şuradaki surat şeyi yok, sırt çantası şey dışında her şeyimiz var. Bak arkadaşlar İnci Gaça'daki gibi yaptım. Kuyruğum var. Kanadımız bakın bu arkadaşlar. Normalde bakın ben kanatsızım. Ve bu da yok. Şimdi ise arkadaşlar <clears throat> çabucak bulabilirsiniz. Nerede? Evet bakın bu da olur. Aa, normal olarak.
Atlet matlet var mı? Yastıklar mastıklar da yıkayacağız.
Yok baba burada. Arkadaşlar takım elbiseyi de oradan seçtim. Bakın şu. Silelim şimdi. Kulaklık arkadaşlar bakın buradaki önden olacak. Renkler siyah gri. Şapkamız da. Evet arkadaşlar her giden bölüm böyle devam edecek. Hoşça kalın. Bay bay.